Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adopt Me ya da Roblox'ta karakterinizi yapma önerilerimi göstereceğim size. Bazen giyinmek zor oluyor arkadaşlar. Ben de böyle video çekeyim dedim. Şimdi ilk kombinimizle başlayalım. Ben böyle bir kombin yaptım. Gerçekten ben böyle bir kombin seviyorum arkadaşlar. Genelde de böyle giyiniyorum. O yüzden ilk olarak bunu koydum. Öneririm, gerçekten güzel bir kombin ve basit basit. Şimdi öteki kombinimize geçelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, öteki kombinim de bu. Bu öteki kombinim neden bu dersiniz arkadaşlar. Bu da bunu neden seçtim? Tatlı kızlar da böyle yine ben de böyle giyiniyorum arada bir arkadaşlar. Genellikle yani saçımı böyle yaparsam pantolonumu ve tişörtümü böyle seçmek uygun geliyor bana. Nedense bilmiyorum. Ama bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay, eşyalarımızı da göstereyim isterseniz. Saçımız yanda gördüğünüz gibi, pantolonumuz da bu arkadaşlar. Tişört takmanıza gerek yok bu arada. Zaten oluyor kendi. Hadi şimdi öteki kombinimize geçelim.
<laughs> Abi çocuğun yaptığı harekete bak. Bak bak.
Evet arkadaşlar, şu anda kombinimi hazırladım. Bu arada kombini hazırlarken çok konuşmadım. Ama görmüşsünüzdür herhalde. Uzun sürdüyse de özür dilerim.
Şöyle bir şey arkadaşlar işte. Aslında ben bu kombini çok da önermiyorum yani. Çünkü pantolonu hoşuma o kadar gitmiyor. Ama şöyle bir şey var. Dress Up'a girip etek yerine girdiğinizde şu 300 yazan şeyler var ya arkadaşlar. Onlardan alırsanız emin olun çok güzel olur. Çünkü beyaz oyunda görmüştüm. Aşırı güzel oluyor arkadaşlar. Ama böyle yapmak isteyenler de olabilir. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama o kadar da güzel değil. Yani önermem ama olabilir arkadaşlar yani. Hadi öteki kombinimize geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, bu da benim kombinim. Çok kullanmıyorum bunu ama kullandıklarım da oluyor arkadaşlar gerçekten. Bu arada bir önceki kombinimi hatırlamıyorum şu an tamam ama yaparken çektim arkadaşlar çünkü unutmuşum açık, o yüzden. Bu da benim kombinim işte, görüyorsunuz. Saçları falan böyle çok güzel. Beyaz oyunda görmüştüm ben bu saçı. Gerçekten süper bir saç arkadaşlar. Hop, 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 hop. Çok güzel ama arkadaşlar gerçekten beyaz oyunun kombinleri aşırı güzel arkadaşlar. Nasıl yapıyor gerçekten bilmiyorum ama onun gibi giymeye çalışmayın bence. Çünkü hiç olmaz arkadaşlar. Ben bazen onun parçalarını alıyorum, sadece saçını falan alıyorum ama daha önce böyle giyindiğini görmedim gerçekten. Saçını gördüm ama. Şimdi öteki kombinimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da benim hiç kullanmadığım bir kombin gerçekten. Bunu ben kullanmıyorum ama şu an belki böyle giyinenler olabilir diye yaptım. Ama kullanmadım daha önce hiç arkadaşlar. Böyle kaba geliyor bana biraz. O yüzden kullanmadım. Ne bileyim. <laughs> Ama isterseniz bir günlüğüne kullanabilirim. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Bir dakika. Bu videoya eğer 20 like gelirse böyle bir şey giyeyim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir dakika. 10 like pardon. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bombayı söylüyorum. Hiç istemediğim bir şey olacak arkadaşlar bu. Bu video eğer 20 like gelirse, ama geleceğini düşünmüyorum, o yüzden indirim yapıyorum. <laughs> 10 like gelirse arkadaşlar bunu 24 saat bunu giyerek egg açma videosu çekeceğim. Bununla sokakta böyle gezeceğim arkadaşlar. Evet, ya da isterseniz başka bir şey isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz yani. Hatta durun arkadaşlar, bakın şimdi duruşumu da değiştirirsem ne olur biliyor musunuz? Oho, olur yani. Şöyle bir şey vardı ama yok mu? Aa, olması lazım burada bunun. Bu muydu arkadaşlar ya? Hayır, bu değildi. Evet arkadaşlar, bu değildi ya. Hayır ya, ben o istediğim çok güzel olurdu eğer olsaydı.
Arkadaşlar bu mu? Lütfen bu olsun. Ya neden ellerini böyle şey yapmıyor? Evet arkadaşlar, o zaman bunu şöyle şunu takabiliriz. Evet arkadaşlar, bu olsun. Eğer bu videoya 10 like gelirse bunu yapacağım arkadaşlar. Sokağa şu an çıkamam ben bu halime. Gerçekten çıkamam. Çok iğrencim. Ama eğer 20 diyesim geliyor arkadaşlar. 10 like gelirse tabii ki böyle giyinebilirim arkadaşlar. Sizin için. Bakalım neyle yesek, neyle gezsek. Evet arkadaşlar, böyle şey yapmayı düşündüm. En son aklıma geleni yapacaktım yani. Ama bu arada kombinlerimizi yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu en sonun videosu ama kombinleri deneyin. Çok güzel. Evet, deneyiniz. Hoşçakalın.